Diyoruz ya, tıp çok ilerledi. Son teknoloji var artık yani.
Evet.
Birçok insan kanseri yeniyor. Her şey çok gelişiyor. Memede neler gelişti?
Tabii başta şunu hemen söyleyeyim. Ne kadar kişi bu imkanlara ulaşabiliyor sorunsalı farklı.
Hı hı.
Yani ben ülkemizin hani her ücra köşesindeki insanların da benim anlatmaya çalışacağım bütün imkanlara ulaşabilir olmasını çok isterdim. Yani çok isterim. Yani hem isterim hem isterdim.
İnşallah herkes ulaşır.
İnşallah o günleri de göreceğiz. Ben genel olarak hep İstanbul'da çalıştığım için elimizin altındaki imkanları ve yenilikleri şöyle hemen birkaç tane sayayım size. Tomosentez dediğimiz bir yöntem var. Bu bir mamografi. Mamografiyi normalde demin söyledim akciğer filmi gibi düşünebilirsiniz. Işınlar bir yerden giriyor, arka taraftan çıkıyor ve plakanın üzerine düşüyor.
Evet.
Mamografi de aynısı, yukarıdan aşağı doğru çekiliyor. Fakat tomosentez mamografiyi tomografi gibi kesitler halinde, 5'er milimlik kesitler halinde alıyor. Dolayısıyla lezyonların üst üste binmesi, süperpoze olması, yanıltıcı hale gelmesi oldukça az. Özellikle daha genç kadınlarda mamografinin handikaplarından kurtarıyor bizi tomosentez, kesit kesit aldığı için. Bu dijital mamografiden de ileri bir aşama ve İstanbul'da 10-12 tane yerde var bildiğim kadarıyla. Tanısal olarak başka trukat biyopsiler artık çok yaygınlaşmaya başladı. Yani eskiden bir enjektör iğnesiyle biyopsi yapmaya çalışırdık. Birkaç hücre alırdık. Patolog da bunu okumaya çalışırdı. Ama şimdi özel iğneler var. Hoş uzun zamandır vardı ama iyice kullanılmaya, yaygınlaşmaya başladı. Onlarla böyle bir kibrit çöpü gibi doku alabiliyoruz. Lokal anesteziyle uyuşturuyoruz. O bölgeden şey alabiliyoruz, doku parçası alabiliyoruz ve patologlar çok daha net kesin tanı koyabiliyor.
Hı hı.
Eskiden cerrahi biyopsiler yapardık. Artık cerrahi biyopsileri yapmıyoruz. Çünkü iğne biyopsisi sayesinde, kalın iğne biyopsisi sayesinde şüpheli kitleleri çıkartmamıza gerek iyice azaldı.
Hı hı.
Nöbetçi lenf bezi diye bir şey var. Koltuk altı ameliyatlarını yarı yarıya azalttı. Koltuk altı ameliyatları meme kanserinde genellikle evrelemek için yapılır. Yani biraz önce söyledim, erken tanı sadece memenin içinde sınırlı olması.
Hı hı.
Koltuk altına gidip gitmediğini öğrenmek bizim için çok önemli. Eğer gittiyse tedavi daha farklı şekilleniyor. Daha sonraki kemoterapi ve radyoterapisi. Bunu öğrenebilmek için her hastanın koltuk altındaki bütün lenfleri çıkartırdık. Ama şimdi artık öyle yapmıyoruz. Tümör bölgesine radyoaktif bir ilaç veriyoruz ve bu bölgedeki lenflerin tutulup tutulmadığını görebiliyoruz. Eğer tutulmuşsa tamamını çıkartıyoruz, tutulmamışsa çıkartmıyoruz.
Hı hı.
Lenf ameliyatı aslında masum gibi gözüküyor ama Lenfödem dediğimiz uzun dönemde kol şişmesine varan bir sıkıntı karşımıza getiriyor. Ve hastaları bundan da kurtarmış oluyoruz. Tabii bunlar dışında çok gelişmiş radyoterapi imkanları var. Benim çalıştığım Neolife Tıp Merkezi'nde tek bir noktaya lazer şeklinde ışın gönderen ve çok küçük alanları yakan ve çevreye zarar vermeyen gelişmiş radyoterapi imkanları var. Kemoterapide sürekli yeni ilaçlar çıkıyor. Sadece tümör dokusunu harap eden ve çevre dokulara zarar vermeyen ve kanser tedavisi gittikçe artık böyle daha elegant, daha noktasal, daha hedefe yönelik bir tedavi haline geldi. Bunlar sayesinde aslında biraz önce dediğim gibi evre 1 ve evre 2'lerde %85-95 arasında tedavi imkanı sunuyoruz.
Eskiden hani böyle